Anne konuşalım mı?
Tarif kanalıma hoş geldiniz diyormuşum. <laughs> Evet arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma, videoma. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben böyle hazır iki gün önce pazara gitmişken, böyle taze yeşilliklerimi almışken e, ne zamandır denemek istediğim bir tarif vardı. Bugün onu deneyeceğim. Artık deneyeceğim yani. Sürekli artık yarın deneyeceğim, yarın deneyeceğim diye diye bir haller oldu. Şimdi önce yeşilliklerimi suya koyacağım. Ama önden de şunu söyleyeceğim. Gerçekten bu erteleme e, mevzusu artık canımı böyle <laughs> sıkmaya başladı, öyle söyleyeyim. Artık bununla ilgili böyle kitap ne varsa e, okuyacağım, bir şeyler yapacağım. Yani bu huyumdan benim kurtulmam lazım. Sizde de var mı bu erteleme konusu? E, merak ediyorum ama hani ciddi anlamda bence çok önemli bir konu. Çünkü hayatımızı etkiliyor yani ertelemek. Söyleyeyim. Önden şu saçlarımı toplayayım da bir dakika. Ya niye taktım erteleme mevzusuna dersiniz? Ya ben bu tarifi ne zamandır denemek istiyorum. Ne zamandır dedik de iki üç ay falan yani iki üç ay önce e, takip ettiğim bir kızda görmüştüm bu tarifi. Çok da canım istemişti yani, ne zamandır yapayım yapayım diyorum ama işte gel gör ki erteleme e, mevzusu burada işte devreye giriyor böyle. Erteleme mevzusunu erteliyorum. <laughs> Yok arkadaşlar, gerçekten kitap mı olur, video mu izlemek mi olur, ne yani ne yapmam gerekiyorsa bu konuda artık e, kendime bir şeyler katmam gerekiyor. Yani bir şey yapmak istiyorsan yapacaksın yani. Neyse arkadaşlar, işte öyle erteleme mevzusu. Artık ertelemeyeceğiz. Bazı şeyleri yapacağız, deneyeceğiz, yaşayacağız, göreceğiz. Olursa olur, olmazsa canımız sağ olsun. İyi olur, kötü olur, bir şeylerden ders çıkaracağız. Böyle. Şimdi tarife gelelim. Ee, bir taraftan maydanozlarımı şöyle seçip suya koyacağım. Biraz böyle temizlensin. Şimdi ben <laughs> tarif videosu çekeceğim ama yani tarife dair hiçbir şey söylemeden erteleme mevzusuna girişmişim. Arkadaşlar bugün yapacağımız yemeğin adı tavuk kebabı. Antep usulü tavuk kebabı. Şimdi benim o takip ettiğim kız e, hesabını da yazacağım. Gerçekten takip edin. Çok severek de takip ediyorum. Çok güzel tarifler de paylaşıyor. Kız Antepli. E, yani tavuk kebabı e, Antep usulüyle yapıyor. Ve yani gerçekten hani çok seviyorum yani söz konusu <laughs> yemek olunca. Özellikle zaten Antep denince hepimizin böyle ağzının suyu bence <laughs> akmıyor bir değil. Bence güzel bir e, yemek olacak. Öyle hissediyorum.
Yemeğe geçmeden önce şu yeşilliklerimi suya koyacağım. Bunlar şöyle bir kenarda beklesin. Daha sonra tavuklarımı doğrayacağım. En hoşlanmadığım <laughs> kısım orası olacak sanırım. Şöyle suya koyayım. Şöyle maydanozlarımı koydum. Şimdi gerçekten her yemeğin yanında <laughs> yiyebilirim. Yani kütür kütür çatır çutur ya. O kadar seviyorum ki. Kimi insan kokusuna bile tahammül edemiyor. Yani kahvaltıda bile yerim. Hani öyle söyleyeyim. O derece çok seviyorum. Aramız iyi. Soğan her türlüsüyle yani. Yeşili olur, kurusu olur, sarısı olur, <laughs> moru olur. Yani sıkıntı yok. Her türlü e, soğana evet. <laughs> Şöyle seçelim. Arkadan sesleri duyuyorsunuz. Gerçekten özellikle konuştuğum zamanlar böyle. Şimdi soğanlarımı seçtim. Bunları suya koyacağım. Bunlar şu şekilde. Şimdi bu bölümü şöyle hazırladım. Tavuklarımı doğrayacağım. Şöyle tahtamı çıkarayım. Bıçağımı alayım. Gerçekten hiç hoşlanmadığım bölüm burası. Hiç sevmiyorum böyle ete tavuğa dokunmayı. Şöyle açayım. Şöyle çıkaralım. Siz yıkıyor musunuz tavuğu? Asla yıkanmıyor vesaire diyorlar. Evet, hani ben de böyle işte yıkanınca mikrop, bakteri bir şeyler üretiyor. Hani ben de yıkamıyorum ama yıkıp böyle içimde rahat etmiyor yani. Şöyle bir foşur foşur suyun altından şöyle bir yıkayasım geliyor yani. Şimdi şu şekilde tavuklarımı doğradım. Ne çok büyük ne çok küçük. Şöyle orta boy şeklinde. Daha sonra şöyle iki yemek kaşığı e, biber domates salçamız var. iki yemek kaşığı yoğurdumuz var. Şurada iki diş sarımsağımız. Bir de şurada bol kimyon, tuz ve nanemiz var. Şimdi bunları hepsini karıştıracağım.
Şimdi tavukları bir güzel sosladıktan sonra dolaba kaldırdım. Böyle biraz öyle e, beklesin, dinlensin bir güzel. Şimdi yeni bir tahtamı çıkardım. Yeni bir bıçağımı aldım ve maydanoz ve her yerden bir şey çıkıyor şu an. <laughs> Kameradan görüyorum. Şurada bakar mısınız? Dolabın arkasında <laughs> yiyeceğim. Şimdi maydanoz ve yeşil soğanımızı bir güzel doğrayalım. Daha sonra sosumuzu yapacağız. Sos malzemelerini de sayacağım sırasıyla. Seviyor musunuz yemek yapmasını? Şöyle şunları doğrarken biraz sohbet edelim. Canım ciğerim, soğanlarım. <laughs> Şunları doğrayalım ince ince. Arkadaşlar sayfam tarifli yemek sayfası değil. Ama böyle sevdiğim yemekleri böyle bu şekilde videolar çekerek paylaşmayı seviyorum. Yani sevdiğim insanlar, takipçilerim denesin istiyorum. Şu şekilde yeşilliklerimi doğradım. Şimdi bunun sosunu yapacağım. Sosu için de şöyle nar ekşisi, daha sonra biraz kimyon koyacağım. Biraz kimyon şöyle serpeceğim. Normalde zeytinyağı giriyor yeşilliklere ama zeytinyağım bittiği için şöyle çok az gezdireceğim. Salatada bu ayçiçek yağını sevmiyorum ama zeytinyağı olmadığı için birazcık böyle kullandım. Bir de biraz sumak koyacağım. Sumağı da. Evet arkadaşlar, gerçekten akşamı ettik bu tarifle. Bir yemeğe koş, bir işe koş, bir böyle buluta koş derken bu saat oldu. Şimdi bu tarafa koyacağım. Yok anneciğim, kıyma değil. Kıyma mı yaptım? Gerçekten yüzümdeki mutluluğu görüyor musunuz? Hiçbir şey yemedim daha. Şimdi şöyle lavaşıma tavukları koyacağım. Yani tantuni desen tantuni değil. Tam tavuk kebap desen o değil. Öyle ortası bir şey gibi.
Bol bol şöyle. Arkadaşlar heyecan dorukta. Gerçekten o kadar merak ediyorum ki tadını. Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar şu an beni sabah izliyorsanız direkt markete gidin. Malzemeleri alın. Gerçekten bu efsane bir şey. Arkadaşlar müsaadenizle artık müsaade benim. Ee, bugün gerçekten hiç kolay değilmiş tarif videosu çekmek.
Anne.
Efendim anneciğim.
Sen buradan karşıya geçmelisin.
Tamam.
Sonra kırmızı ışık yandı. Sonra geç diyeyim ben sana. Kırmızı ışıkta sonra
Gerçekten hiç kolay değilmiş tarif videosu çekmek. Yani böyle saatlerce emek harcayıp tarif videosu çekenlere sonsuz saygım var. Gerçekten daha çok beğeni yapacağım yani onlar için. <laughs> O yüzden sizden de bu böyle emeklerimin karşılığı olarak böyle eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Daha çok tarif gelseniz diyorsanız hem beğeni hem yorum hem paylaşmayı unutmayın.
yeşil. Yeşil yeşil yeşil.
Müsaadenizi istiyorum artık arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Yok.
Bir sonraki videoda görüşürüz.